Ben de severim parkları, incelemeyi, karıncaları. Biraz korksam da arılardan bir kelebeği kovalayabilirim.
Ben bir çocuğum, bilmem düşmanlık etmeyi ve kini. Keşke benim olsa tüm dünya, büyüklere barış öğretebilirim.
Dünyanın diğer ucunda olabilirim, bilmediğin bir dilde de konuşabilirim. Bir araya gelmiş olursak eğer seninle ağaçlara tırmanabilirim.
Ben bir çocuğum, ne tenimin rengi ne de giyimim, saçlarımın biçimi ya da gözlerim değiştirmez bu hiçbir şeyi. Çocuğum ben, sen gibiyim.
Tutuşalım el ele bir yere toplanalım, atamıza bak hele tekrar tekrar analım.
Keşke sorsam tüm oyuncakları, gökleri senlendiren uçukları bulursam rengarenk bir top peşinde koşmaya bilirim.
yirmi üç Nisan geldi. Dalgalansın bayraklar. Bayramı ağaç bildi. Kıpırdandı yapraklar.
Hakkınla güzel çocuk oyna sakın hiç durma. Şenlensin dört bir yanı, çalsın davul zurna.
Bakma küçük çağına, sen kahraman bir ersin. Tanrı Türk çocuğuna çok bayramlar göstersin.
Okulumuz süslensin, bayrağımız yükselsin. Kore'deki şehitler bugün bayrağımıza gelsin.
Kıymetini bilmeyin bak, eşsiz güzel vatanın ruhuna leke gelmez bu toprakta yatalım.
yirmi üç Nisan yur, yurdu koruyan, yurdunu kuran sen ol çocuğum.
Eskiyi unut, yeni yolu tut. Türklüğe umut, sen ol çocuğum.
Çocuk her her şeyi bilen, yurduna güven sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inan, sözünü tutan sen ol çocuğum. Küçüksün bugün, yarın büyürsün, her işte üstün sen ol çocuğum.
Türkiye, toprak, toprak, sevgiyle dostluk, dünya çocuk bayramı her, herkesin kutlu olsun. Dünyanın çocukları.